Bu bölümde bilenler için biraz blackjack anlatacağım. En temel kurallara falan hiç böyle değinmeyeceğim. Halihazırda bildiğinizi varsayarak konuşacağım. Ve madem kumar kanalı, kumar üzerine ilerleyecek bir kanal yapıyoruz. Blackjack olmadan hiçbir kanal olmaz yani kumar üzerine. Blackjack kasinolarda The Prince'tir. Prince. Rulet kasinoların queen'idir, kraliçesidir. Ama tabii bu kraliçe satrançtaki kraliçe gibi, satrançtaki queen gibi aslında en değerli taş anlamındaki queen'dir. İşte onun hemen arkasından da blackjack gelir. Zaten biliyorsunuz Jack, velet, destede de prense karşılık gelir. Blackjack aslında 1700'lere kadar dayanıyor kökenleri. Şu anda biliyoruz ki 1700'lerde Fransa'da o zaman aristokratlar arasında, soylular arasında oynanan bir oyun var. İsmi 21. Bu 21 oyunu da böyle kasaya karşı oynanmıyor da oyuncular birbirlerine karşı oynuyorlar ve sırayla dağıtıyorlar. Dolayısıyla her el diğer oyuncunun böyle kasa olduğunu söyleyebiliriz. İki oyuncu sürekli sırayla birbiriyle gerçek parayla kapışıyor. Hemen bundan 50-60 yıl sonrasında da böyle 1700'lerin başı gibi İspanya'da çok popüler bir oyun var yine o zaman da o bölgenin soyluları arasında. Bu oyunun da ismi 1 ve 30. Oyunun ismi böyle. 21'e değil de 31'e tamamlamaya çalışıyorlar. 2 kart değil 3 kartla oynuyorlar. Yani her oyuncu 3 kart oynuyor. Dealer da kendi önüne 3 kart açıyor. Gerçi orada yine dealer yok. Yine kasayı her oyuncu sırayla oluyor ama işte anladınız yani 3 kartla oynanıyor o zamanlar. Böyle Fransız tüccarlar özellikle dünyanın etrafına yayılmaya başladıkça oyun da farklı isimlerle ve farklı kurallarla dünya coğrafyasına yayılmaya başlıyor ve bir gün tabii ki Amerika'da görülüyor. Yıl olmuş artık 1800'ler. Amerika'da biliyorsunuz o dönemlerin en popüler oyunu poker çeşitleri. Her bölgede poker oynanıyor. Ve pokerin yanında 21 o dönem Amerika'ya geldiğinde çok da popüler olamıyor. Çünkü pokerdeki heyecan yok. Pokerdeki kadar böyle yüksek kazançlar yok. Ani ve yüksek kazançlar yok falan. Çok da böyle tutulmayan bir oyun olarak Amerika'da nadir de olsa oynanıyor. Tabii Amerika'da o zamanlar batıya doğru gelişim arttıkça özellikle vahşi batı imajı var ya hep kafamızda filmlerde falan anlatılan. İşte bu batı kasabalarında devlet kontrolünün tam etkin olmadığı yerlerde lokal kasinolar var. Lokal oyun oynanan barlar, birhaneler o zamanlar var. Ve bu barlarda bu oyun kendisi için ayrılmış masalarda oynatılıyor ama oyunu oynayan o kadar az kişi var ki herkes pokere kaçıyor. Yani kim 21 oynayacak? İşte o dönem bu oyunu biraz daha popüler hale getirmek için 21 oyununu bazı kasinolar şöyle uygulamalar yapıyorlar. Diyorlar ki oyuncuya eğer sen elden as alırsan eline ve yanında sinek ya da maça fark etmez siyah bir vale gelirse, yani bu şekilde 21 yaparsan sana 1'e 10 ödeyeceğiz diyorlar. Yani 10 katı ödeme alacaksın ve bunun da adı işte blackjack oluyor. Yani asın yanında herhangi bir blackjack yakalarsan, herhangi bir siyah velet, sana diyor 10 katı ödeme vereceğiz. Sonradan işte bu uygulamalar artık hani iyice yeryüzünden silinmeye başladığında da bu blackjack ismi silinmiyor ve bu 21 oyunun ismi artık halk arasında böyle blackjack olarak kalıyor. Bugün de zaten blackjack'in İnternette mesela logosuna falan, oyunun böyle kabul edilen logolarına baktığınızda her zaman genelde artık maça as kullanılır.
Maçasının yanında mutlaka siyah ya sinek ya maça bir velet olur. Tarih böyle akarken de geliyoruz kumar dünyasını zaten kökünden değiştiren 1931 yılına. Tüm dünyada insanlık tarihinde kumara tüm bakış açısı 1931 yılında bir daha geri dönüşü olmayacak bir şekilde değişti. Çünkü Nevada eyaletinde Amerika'da kumar yasal hale getirildi. İşte o yıl kumarın yasal hale getirilmesiyle bugün Las Vegas dediğimiz bu efsane büyük bir hızla doğmaya başladı. Las Vegas'ın popülerleşmesiyle de, ki ona da birazdan değiniriz Las Vegas nasıl popülerleşti, Blackjack'te artık kasinolar yeni kurallar koymaya başladılar. Mesela Blackjack'i birden fazla desteğiyle oynatma işi o zamanlarda ortaya çıkmaya başladı. Kasinolar bunu kendi avantajlarına bir önlem olarak aslında ilk önce koydular oyunlara. Veya işte dealer'a soft 17'de kart çekme yetkisi veriliyordu o zamanlar. Dealer 17'de her zaman kalmıyordu. Veya işte o tarihten öncelerde oyuncunun her türlü eli bölme ya da işte double yapma hakkı varken artık bu bölmelere ve double'lara, splitlere ve double'lara kasinolar o dönemlerde bazı kısıtlamalar getirdiler. Bunların tamamı o dönem kasinoların oyunculara karşı kendi ev avantajlarını, yani dealer'ın avantajlarını garanti altına almak, hatta belki biraz artırmak için aldıkları önlemlerdi. İşte bu önlemlerle içeri kim girerse girsin artık her zaman yenilecekti. Ve ondan sonra da tarih aktıkça 50'lerde 60'larda zaten Vegas'la beraber Blackjack de zirve yaptı. Tüm dünyada en popüler, en bilinen oyun haline geldi. Düşünen insanların oyunu diyorlardı buna. Yani o dönemler mesela çok popüler olan pokere biraz daha böyle kovboyların, işte karşılıklı atışmaların, düelloların oyunu deniyordu. Ama blackjack tam böyle bir olasılıklar, işte içinde hesaplar, kitaplar, tamamen matematiğe dayanan işlemler. Bu işlemleri tanımlayan çok ciddi düşünülmüş, sınırları belirlenmiş kurallar. Bu kurallar sayesinde karşı tarafın uzun vadeli ve büyük sayılar kanununa göre asla kaçamayacağımız bir avantajla başlaması falan. Bu ciddi bir challenge olarak görülüyordu. Bu bir centilmen oyunu deniyordu yani. Düşünebilen, zeki, entelektüel insanlar blackjack oynar. Ama böyle sen sokaktan geldiysen, o gün mesela işte ahırdaki işlerini bitirip akşam bara geldiysen, bir tane bira içiyorsan, evet sen poker oynarsın. Hani öyle bir izlenim oluşmuştu bir aralar. Hani uzun vadeli avantaj da dedim, onu da söyleyeyim. Blackjack öyle bir oyun ki eğer dealer'a gelen kartlar oyunun başından beri size gelse, size gelenler de dealer'a gelse yine dealer kazanıyor. Çünkü dealer'ın, yani kasanın şöyle bir avantajı var. Siz ilk önce kartınızı açıp 21'i geçip yandıysanız mesela artık o oyunu kasa kazanmış varsayılıyor. Kasanın kartı açılmıyor. Halbuki kasa da açsa 52 kartın 8'inde aşağı yukarı o da yanacak. Bu da ne yapıyor?
Uzun vadede işte kasaya yaklaşık %2'lik, 2,5'luk bir avantaj sağlıyor blackjack'te. Dolayısıyla eğer hangi kartın kime geldiği de önemli değilse oyuncunun böyle dezavantajlı bir oyuna başlayıp galibiyet alması işte o dönemin Vegas'ında falan çok prestijli sayılıyor. Bu hesap kitaplara, bu entelektüel camiada almışken de 1950'lerde çok enteresan bir adam bu blackjack işine el atıyor. Edward Tharp. Bu adam MIT'de, Amerika'daki o çok ünlü üniversitede bir matematik profesörü, PhD'si var, ders veriyor. Ve aynı zamanda da kısa yoldan parayı kazanmanın ve kendini bir an önce emekli etmenin yollarına bakıyor. Çünkü adam şuna inanıyor. Benim ciddi bir zihinsel potansiyelim var ve burada sürekli ders verip bunun ücretini alarak hayatımı geçirmek istemiyorum diyor. Bu yüzden de kolay para kazanabileceğini düşündüğü kumar oyunlarına bakıyor. Tabii ilgisini çeken blackjack, çünkü diğer bu slot saçmalıkları falan gibi değil. Oyuncuya bir tercih hakkı sunuyor ya. Bu adam da şunu soruyor kendine. Blackjack'te kasayı mutlaka yenmenin bir yolu var mıdır? Eğer çünkü dünyada böyle bir yol varsa, matematiksel açıdan bu mümkünse bunu dünyada bulabilecek adam da benim diyor ve başlıyor çalışmaya. O zamanlar IBM'in böyle 704 diye bir modeli var. Dev bir bilgisayar. MIT'de kendisi için öyle bir bilgisayar tahsis ettiriyor. Ve bu bilgisayarda binlerce, belki de on binlerce olasılığı her türlü varyasyonu bilgisayara yükleyip bunları simüle ederek çalışıyor. Formüller, işte bir sürü sayfalar, eskizler, bilmem neler falan derken şöyle bir sonuca varıyor. Diyor ki ben öncelikle kart saymanın kolay ve etkili yolunu bulmalıyım. Çünkü Blackjack'te şöyle bir kural var, buna odaklanmalıyım diyor. Bir kart desteden çıkıp oynandığında ve sonra kenara ayrıldığında bu kartın tekrar desteye girmesi mümkün değil. Dolayısıyla bu bana kesinliği sorgulanamaz bir veri veriyor ya. Ben de bilimsel olarak bu kesinliği sorgulanamaz veriden yola çıkmalıyım. Ama bu veriyi kontrol edebilmek için de kesinlikle kartların işte destede ne kaldı, şu ana kadar ne çıktı, bu bilgisine sahip olmalıyım diyor. Buradan yola çıkarak da en etkili kart sayma tekniğini bulmak istiyor ve buluyor. Bunun da mantığını şöyle kuruyor. Kartları incelerken diyor ki ya bu büyük kartlar oyuncuya yarıyor. Yani yere büyük kart açılması oyuncuya yarıyor. 10, velet, kız, papaz, as bu tarz kartlar oyuncunun avantajına. Ama düşük kartlar dealer'ın yani kasanın avantajına yere açıldığında. Ve gözlemlerine ve simülasyonlarına göre de yere açılan 7, 8 ve 9'un her iki tarafa tartışmalı bir şekilde eşit avantaj verdiğini keşfediyor. Kart sayma sistemini de bu mantık üzerine oturtuyor. 7, 8 ve 9'a nötr rakamlar diyor ve bunun üzerinde hangi kart açılırsa yere bu high kartlara yani yüksek kartlara -1 değer veriyor. Düşük açılan kartlara da +1 değer veriyor ve içinden kart açıldıkça saymaya başlıyor. İşte içinden saydığı değer artıda arttıkça, yani bu ne demek oluyor?
Çok fazla küçük kart açılmış. Yani bundan sonra artık büyük kart açılma olasılığı daha da yükselmiş demek oluyor. O da öyle düşünüyor. Diyor ki ben bu aklımda saydığım sayı arttıkça kazanma ihtimalim arttığı için betimi kademeli olarak arttırmalıyım. Ve tüm bu işte sayma mantığına dayanarak high-low sistemi dediği bir sistem yaratıyor. Bu sistemi de 1962 yılında yayınladığı Beat the Dealer kitabında ilk defa piyasayla paylaşıyor. Yani bu işin erbabıyla paylaşıyor. Kitap yok satıyor. Yani Vegas'ta deprem etkisi yaratıyor. Çünkü kitabın içinde çok enteresan bilgiler var. Bir kere diyor ki sen diyor eğer kartları saymak istiyorsan al sana çok basit bir yöntem diyor. Bu yöntemle yani geri zekalı değilsen rahatlıkla kart sayabilirsin. Kart sayabildiğin müddetçe de diyor kitabın içinde temel strateji diye bir tablo paylaşıyor ve bu temel stratejiye göre oynarsan kasinoyu yenme olasılığını inanılmaz artırırsın diyor. Yani bu olasılığın artması şu demek. Günün sonunda kasino evet kesin olarak %0,5'in altına hiç düşmüyor kazancı. Yani %0.5'in altına hiçbir yöntemle hiçbir şekilde house edge'i düşüremiyorlar. Tamam. Ama bu büyük sayılar kanununa göre binlerce belki on binlerce elde olacağı için sen yerde açılan kartların sekansına bağlı olarak eğer biraz şanslı bir el yakalarsan kasinoya karşı %10, %20 öne geçebiliyorsun. Bu kısa bir sürede oluyor. Ama işte iyi oyuncu için ve betini artırıp azaltabilen oyuncu için bu kısa süre kendi kasasını katlaması için olabildiğince yeterli oluyor. Tabii ki buna da kasinoların eli armut toplamıyor değil mi? Onlar da çok hızlı cevaplar veriyor. Mesela tarihte ilk defa Blackjack'te kart desteleri bitmeden tekrar shuffle yapılması diye bir gündem oluşuyor. Bu yeni bir uygulama olarak artık yani Blackjack'te sonradan çıkmayan bir uygulama olarak oyunun içine dahil ediliyor. Artık hiçbir şekilde tam bir kart destesiyle oynanmıyor Blackjack. Aynı zamanda sonuna kadar oynatmadıkları halde ilk başta başlarken de destenin bir kısmını ayırmaya başlıyor bazı kasinolar ki kart saymayı artık imkansız hale getirsinler. Ama kısa vadede mesela bu high-low sistemi hala işe yarayabileceği için bir de salona tam yetkili pit boss'lar salıyorlar. Yani bu kasinolardaki pit boss efsanesi o zamanlar işte kart sayan blackjack oyuncularını yakalamak üzere hani yetkilendirilmiş pit boss'lardan geliyor. Ama işte kasinolar ne yaparsa yapsın, ne kadar önlem alırsa alsın bu Edward Thorp'un bu blackjack oyununa bir katkısı oluyor, o da şu. Hatta belki tüm kasino camiasına. Diyor ki bir oyunda kasinoyu yenmek mümkünse diğer oyunlarda da bunu bir ciddi bir düşünmeliyiz artık. Çünkü blackjack'te de imkansız görünüyordu. O bahsettiğim dealer avantajından dolayı. Ama görüyoruz ki etkili kart sayımı ve etkili bir temel strateji yöntemiyle disiplinli bir oyunla demek ki kasinolar panikleyebiliyorlar bu şekilde. İşte kumar piyasasında böyle bir devrime yol açıyor bu profesörün bu katkısı. Ki kendisi birçok kasinodan tabii ki tahmin edersiniz blacklist yapılıyor. Ona artık Vegas'ta falan hiçbir yerde oyun vermiyorlar. Edward Thorp da zaten bu bilgi benim bilgim diyor. Alıyor başını gidiyor New York'a, Manhattan'a taşınıyor. Orada Wall Street'te Bu borsa hisselerini takip etmenin de bir sistemini yaratıyor kendi kendine ve multimilyoner bir hayat yaşıyor. Yani amacına Blackjack'te değil ama Wall Street'te ulaşıyor. Ama Blackjack'e de işte hala daha bugün tüm oyuncuların neredeyse kullandığı, iyi oyuncuların kullandığı, artık insanların o tabloyu ezbere bildiği bir temel strateji diye bir kavram hediye ediyor. Temel stratejide his mis yok. Alışılagelmiş yöntemler gibi değil. Ben şöyle hissediyorum, böyle hissediyorum, o uçarsa bilmem ne olursa değil. Temel stratejide her türlü durumda yapılabilecek optimum hamle var. Ve bilmeyen arkadaşlar varsa küçük bir Google aramasıyla bu temel strateji tablolarını falan bulabilirsiniz zaten. İnternette her yerde var. Biraz çalışırsanız videolar da var, bunu anlatan çok video var. Öğrenebilirsiniz bu stratejileri. Şunu da bilmenizde fayda var tabii baştan. Temel strateji tamamen defansif bir stratejidir. Yani kazancı artırmaya değil, aslında kaybı minimize etmeye odaklanır. Bu da zaten kaybı minimize ettiğinizde dealer'a yani kasaya karşı arka arkaya kazanç elleri yakalamanız anlamına geldiği için otomatikman kazancı da arttırır. Ama defansif bir anlayıştır. Şöyle düşün bak. Hiç kart saymadan sadece basic stratejiyi iyi ve disiplinli bir şekilde uygularsan bile bugün özellikle Türk oyuncuların mesela %90'ından daha iyi olursun. Yani o %90'ından daha etkili sonuçlar alırsın kasaya karşı. Her ne kadar bu kazanmanın kesin bir yöntemi olmasa da diğer oyunculara karşı avantaj sağlamak bu oyunlarda biliyoruz ki biraz kazanç sağlayabilir bize. 50'lerde 60'larda hani bu Vegas'la beraber Blackjack'te zirve yaptı demiştim ya. Orada da işte bir Frank Sinatra diye bir adam devreye giriyor. Ya böyle bir ikon çıkıyor ortaya. Zaten şarkılarını falan hepimiz biliyoruzdur. Onun Vegas'ta böyle oyun oynadığı zamanlarda Vegas'ın halk arasında prestiji falan çok kötü. Vegas'a bir batakhane diye bakıyorlar. Yani çölün ortasında kimsenin bilmediği bir yerde, hani in the middle of nowhere diyorlar ya. Öyle bir yerde mafyaların işte vesaire cirit attığı, böyle çetelerin cirit attığı, onların işlettiği kasinolarda erkeklerin böyle duman altı ortamlarda oynadıkları bir oyun. Yani o zamanlar Vegas böyle görülüyor, yani Blackjack böyle bir oyun. Vegas'ta böyle bir ortam. Sinatra da o dönemlerde işte Vegas'taki Sands Casino'da takılıyor. Aynı zamanda orada konser de veriyor. Haftalık böyle sabit günlerde programlar yapıyor ama programları muazzam tutuyor yani. Çok popüler oluyor. Sinatra'yı Dean Martin izliyor. Dean Martin'i Sammy Davis Jr. izliyor. İşte böyle isimler hep arka arkaya Vegas'a akmaya başlıyorlar. Sinatra da zaten böyle sadece bir ikon değil yani. Sadece bir yıldız değil. Çok da iyi bir oyuncu. Sürekli high roll masalarda oynuyor. Yani yüksek betli masalarda oynuyor. Ve her gün oynuyor. Yani düzenli şekilde oynuyor. Bu da oyunu da biraz popüler hale getiriyor. Çünkü Sinatra zaten karizmatik bir figür. İşte o dönemlerde insanların gözünde şöyle bir şey canlanmaya başlıyor Vegas deyince. İşte zengin adamlar, Keskin hatları olan böyle el yapımı takım elbiseleri, ağızlarında böyle Küba'dan kaçak getirdikleri binlerce dolarlık, hani o kadınların bacaklarında sardıkları ıslak purolar. İşte görüyorsunuz böyle filmlerde falan dünyanın başka hiçbir yerinde gözükmeyecek sunuma sahip kokteyller falan. Vegas artık böyle eğlencenin başkenti gibi bir şey oluyor Amerika'da. Ve tabii ki tüm görsellerde, her yerde, ekranlarda yukarıdan düşen kasino çipleri. Şimdi macera var, tehlike var, risk var. Çok böyle maskülen bir ortam var. Erkeklerin bir arada olduğu ve klas bir şekilde eğlendikleri bir ortam var. Ve zihinsel bir mücadele de var kasaya karşı. İşte Vegas o dönem özellikle böyle Frank Sinatra'nın başını çektiği o dönemin ünlülerin de katkısıyla tam bir gentleman club haline geliyor. Amerika'daki zengin centilmenlerin çeşitli kurallar dahilinde orada birbirlerine karşı oyun oynadıkları ve gerçek para kazanıp kaybettikleri bir ortam. Tabi bu ortamda Sinatra'nın mafya ile ilişkisi yok mu? Tabii ki var. Vegas'ta olan herkesin o dönem mafya ile ilişkisi var. Çünkü böyle kolay paranın olduğu her yerde tabii ki mafya bağlantıları var. Hatta Sinatra bir dönem o kadar güçlü ki bu John F. Kennedy'nin seçilmesine falan etkisi olduğu konuşuluyor o dönemlerde. Öyle güçlü hale geliyor bu mafya bağlantıları sayesinde. Oyun bir dönem Sinatra'nın etrafında dönüyor yani. Ama bugün miras olarak da bize bıraktığı müzikleri görüyorsunuz. Açın bu Frank Sinatra müziği dinleyin. Hemen aklında insanın böyle bir blackjack masası canlanıyor yani. Bir kere bu bağlantıyı yaptın mı kafada bundan çıkamıyorsun artık. Ama mesela bak sadece Sinatra değil, sadece Edward Tharpe da değil. Blackjack dünyaya bir sürü ünlü isim kazandırdı. Ken Uston var mesela. Bu adam yani mesela Thorpe'u Thorpe'tan daha iyi anladı. Thorpe'un getirdiği stratejileri var ya, öyle bir çalıştı ve öyle bir uyguladı ki ya o kadar ekstra bir adam oldu ki bu. Zaten kendisi Harvard mezunu. Bak çok iyi bir oyuncudan bahsetmiyorum. Bir dönem bu Ken Uston'ın Vegas'ta çeşitli kasinolarda eş zamanlı olarak yönettiği 1970'lerde onlarca blackjack takımı vardı, anlıyor musun? Öyle bir sistemden bahsediyorum yani, bunlar o seviyelerde yaşandı bu kavgalar Vegas'ta. Adam onlarca takım kurup tüm kasinolara dağıtmış ve eş zamanlı olarak onlarla iletişim kurup takımlarını yönetiyor. Asi de bir karakter yani, zeki, asi bir karakter. Harvard mezunu falan dedim ya, hukuk falan da biliyor. Mesela kendisini yasaklayan kasinolara hemen davalar açıyor falan. Gidiyor işte bu kumar kurumları buralarda işte Amerika'da falan çok yetkili, valiliğe bağlı kurumlar genelde. Onlara şikayet ediyor sürekli ve sürekli kasinolarla uğraşıyor. Hatta New Jersey'de, Atlantic City'de bir ara mahkemeyi kazanıp kasinolarda kart saymayı yasal hale getiriyor. Yani mahkeme kararıyla kasinolar oyuncuların kart saymasına karışamaz oluyor. Tabii sonrasında regülasyonlarla bu işler değişiyor. Ama bu abimizin de mesela bir Million Dollar Blackjack diye bir kitabı var. O da külttür yani bu piyasada. O kitabı da imkanı olanların, bulabilenlerin, özellikle İngilizce okuyabileceklerin mutlaka okumasını tavsiye ederim. Gerçekten insanın bakış açısı çok değişiyor. Çok zeki insanlar var bu dünyada çünkü. Ve bizden çok daha önce, bizden çok daha disiplinli bir şekilde Bu işlere zaman ayırmışlar. Al Francesco var mesela. Bu Ken Uston'la işte bu MIT Blackjack öğrencileri falan, bu 21 filmi var ya. Oradaki öğrenciler falan bu Al Francesco'nun mesela öğrencisi hepsi. Bu da Big Player sistemi buluyor mesela. Kasinonun içinde bir sürü oyuncu dağıtıyor kendi ekibinden ama birkaç tanesi Big Player. Ve etrafta oyun oynamayıp gezen öğrenciler de çeşitli masalardaki kartları sürekli takip edip birbirleriyle iletişim kurup sürekli o büyük oyunculara bilgi götürüyorlar. Diğer küçük oyuncular da dikkat dağıtmak için o büyük oyunculara giden bilginin kasino tarafından fark edilememesi için. Düşünebiliyor musun sistemi yani? Neler denenmiş Vegas'ta? Ve benim de mesela Amazon'da şu an satışta olan bu isimleri anlattığım bir kitabım var. İngilizce linkini de bırakırım aşağıya. Hatta Kindle'dan da e-kitap olarak çok daha ucuz bir fiyata ulaşabilirsiniz. Çünkü bildiğim kadarıyla Amazon'daki kitabı Türkiye'ye sipariş edemiyoruz. Zaten kumarla ilgili kitapları da Türkiye'de yayınlayamıyorum. Ama bu Kindle'daki kitabı herhalde birkaç haftaya Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde, şimdi profesyonel bir çeviri yaptırıyorum. Herhalde Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde birkaç haftaya yayınlayacağım Kindle'da. Yine o zaman da linkini bırakırım. O kitapta da bu biraz önce bahsettiğim gibi onlarca isim var. Kumar dünyasının bugüne kadar gördüğü en efsane oyuncuları o kitapta inceledim. Dediğim gibi Türkçesinin de linkini birkaç hafta içinde yayınlarım ama İngilizcesinin linkini aşağıya bırakacağım. Bugüne geldiğimizde ise tüm bu anlattığım Blackjack ile ilgili tüm hikayeler bir hikaye olarak kalıyor. Çünkü artık ne var? Online Blackjack var. Online Blackjack'te işte 24 saat 7 gün oyunların dönmesi ve artık bizim böyle pijamalarımızla, tuvalette falan ekranlarımızla blackjack oynayabilmemiz anlamına geliyor. Bu da tabii blackjack'in eskiden beri gelen tüm bu düzenini, adetini, teamüllerini değiştiriyor. Kasinolar artık çok ciddi bir avantaj sahibi olmak istiyorlar. Çünkü online'da artık oyuncuları görmüyorlar bile. Ve RNG dediğimiz sistem Blackjack'e de giriyor. Slot oyunlarında kullanılan bu Random Number Generator dediğimiz o rastgele sayı üreten RNG sistemi artık Blackjack'te her el sonrası rastgele bir el dağıtılmasına sebep oluyor. Bu da ne demek? Oynanan her elden sonra kartlar aslında tekrar karıştırılıyor anlamına geliyor. Böylece kart saymanın tüm avantajı da oyuncunun elinden alınmış oluyor online blackjack oyunlarında. O yüzden diyorum işte blackjack masada oynanmalı. Çünkü online blackjack'te kasino RNG'yi nerede devreye alıyor ya da hangi oyunlarda RNG var anlamak mümkün değil. Gerçek bir dealer'a bağlandığımız oyunlarda da görüyorsunuz orada shoe'lar var. Bu shoe'larda da mesela artık auto shuffle seçeneği oluyor. Yani sen o shoe'nun arkasına dealer kağıdı koyduğunda sen onu oynanmıyor sanıyorsun ama o shoe'nun içinde tekrar o shuffle yapılıyor. Bunu gerçek kasinolarda hala kullanamıyorlar çünkü oyuncu ortalığı ayağa kaldırır ama online kasinolarda tabii hiç müdahale etme şansınız yok. İspatlama şansınız yok. O yüzden online kasinolarda şu anda kullanılıyor. Dolayısıyla online kasinolarda blackjack'te artık para kazanmak artık neredeyse imkansız bir hale gelmiş. Blackjack ile ilgili de bu bölümde konuşacaklarımız bu kadar olsun. Yine başka hangi oyunlarla ilgili böyle bölüm yapmamı istediğinizi lütfen yorumlara yazmaya devam edin. Mutlaka ilerleyen haftalarda yapacağım. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Görüşmek üzere.